Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu çizimde şu boş bıraktığım yer var ya, e, orayı niye boş bıraktığımı söyleyeceğim. İki farklı teknik uygulayacağım orada yine. Bir de yorumlarda çok gördüğüm bir soru var. E, diyorsunuz ki fixleme nedir diye. Aslında onu e, bu arada ben ufak tefek rötuşlar atıyorum. Dudak, burun, göze rötuşlar atacağım. Hem konuşacağım. Ee, Instagram'daki videolarımda aslında onu yapmıştım. Eski videolarda var. Fixlemek o çok e, yaptığım bir uygulama değil. Ama e, bazı çizimlerde gerekiyor. Onun sebebini söyleyeyim. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Fixlemek demek sabitleştirmek demek. E, sabitleştirici spreyler var ya satılan. Hani kara kalem çizdiğiniz zaman bozulmasın diye ya da pastel soft yaptınız bozulmasın diye uzaktan sıktığınız spreydir. Saç spreyi gibi diyeyim. O sabitleştirici e, sıkıldıktan sonra kurur. Onun üzerinden e, istediğin işlemi yapabilirsin. Şöyle ki, diyelim ki e, beyaz bir kağıda kurşun kalemle işte beş B ile karaladınız. Böyle siyaha yakın bir koyuluk elde ettiniz. Onun üzerinden diyelim ki birkaç tel beyaz saç teli diyelim geçmek istiyorsunuz ama sildiğin zaman olmuyor. Beyaz kalemi sürttüğün zaman çizmez. Tamam. Ama fixleme yaptığınız zaman o sabitleştirici e, sıktığınız zaman kuruduktan sonra beyaz kalemi üzerinden geçebilirsin. Kullanabilirsin. İşte onun adı e, sabitleştirme diyelim. Tamam. Bu çizimde de e, sabitleştirici kullandım. Şu siyah alanlar var ya saçta yaptığım. O boş bıraktığım yer değil de orada fixlemeyi yaptım sabitleştirici. Diğer boşluğa da birazdan şey yapacağım. E, sabitleştirmeden kömür yapacağım. İkisi arasındaki farkı size göstereceğim. Dikkatli takip edin. Şu an şuraya döktüğüm beyaz toz o soft pastel. Onu aldım. Şu alın kısmına sürdüm. Hem biraz daha gerçekçilik katıyor. Hem tonu e, açıyor. Homojen bir görüntü çıkarıyor. Yani çizimin başındaki gibi değil dikkat ederseniz. Daha böyle fotoğrafsı bir yapı ortaya çıkarıyor. Pürüzsüz de diyelim. Tamam. Şu anda da soft'la biraz geçtim. Görmeniz için yaptığım şeyler. Burada size asıl anlatmak istediğim şey şu yukarıda. E, saçta anlatacağım.
Şu rötuşları tamamlayayım da hani bittiği zaman çizim bir şeye benzesin <laughs> toplu halde. Genelde çizimleri yarım bıraktığım için e, kızıyorsunuz bitirin diye falan. İşte süre kısıtlı diye yani şu çizim diyelim ki altı saatlik bir çizim. Kalkıp da bunu baştan sona size anlatamam. Hızlandırdığım zaman da hiçbir şey anlaşılmaz. O yüzden hani önemli gördüğüm kesitleri anlatıyorum. Mesela bu Angelina Jolie çiziminde yüz kısmını anlattığım videolar vardır. Burada yoksa bile var aslında. Burada da var Türkan Şoray çiziminde. Ee, Instagram'da zaten var. O yüzden hani burada e, üstte size saç kısmında önemli bir şey göstermek istedim. O yüzden bu videoyu çektim. O arada fixlemeyi de anlatmış olduk. Bak şu an yanakla arka fonu pürüzsüz şekilde e, ayırt etmek için şu görüntüyü gördünüz mü? Fonu. Orada soft var, kömür var, karıştığı zaman şöyle bir homojen duvar boyası gibi düşünün. Bir görüntü çıkar. Pütürlü pütürlü değil. O koyuluğu birazcık da yüzünde hafif kullanayım. Boşa gitmesin. Sizler de onu yapın. Şimdi asıl önemli yere geçelim. Şimdi o siyah yerleri zaten kömürle yaptık, fixledik, kurudu. Şu boşluğu. Şimdi bak normal kömürle boyuyorum. Createcolor'un kırk dokuz bin beş yüz serisi kömür. Elimdeki o beyaz gördüğünüz şey de sert, beyaz e, gördüğünüz şey sert izmarit gibi bir pamuk. Bu nedir derseniz bu dişçi, diş hekimlerinin kullandığı e, kanamayı durdurmak için o tampon var ya, diş tampon. Bu o. E, internetten bulabilirsiniz. Diş tampon diye yazın gelir. Şimdi oraya iki tane malzeme koydum. Soldaki beyazı e, kuru beyaz boya, sağdaki de silgi. iki nokta üç milimetrelik silgiydi o. Mekanik silgi. Şimdi şu kuru boyayla ışıltılar vermeye başlıyorum. Bu sabitleştirdiğim alan, tamam mı? Fixleme yaptığım alan. Şimdi buradan yavaş yavaş gideceğim. Ee, saçı böyle ortaya çıkaralım. Hatlarını. Bakın şu an kalem boyayabiliyor. Çünkü orası kurudu. Yani sabitleştirdik. Şöyle düşünün. Böyle bir siyah kartona çizer gibi düşünün yani. Şu an öyle bir ortam yarattık. Ama fixleme yapmasaydım bu kalem bu şekilde çizmeyecekti. Tamam. Şimdi biraz izleyin. Ee, şu saçın virajını. Bakın bu kalemle ne kadar güzel veriliyor değil mi? Kolay.
Gerçekçi bir görüntü. Bak telleri taşırıyorsun şöyle, gördünüz mü? Videoda belki gözükmüyor ama canlısında çok net gözüküyor. Taşan teller var ya. Şu saçın arka kısmının yönünü farklı yapıyorum. Onlara dikkat edin. Yoksa kocaman bir kafa izlenim verirdi. O üstteki saç geriye doğru gidiyor. Bunu da biraz ışık vereyim de sonra gerekirse e, koyu siyah kuru boyayla aralara koyu gölge veririm. Dışa taşmalar, teller vesaire var ya, en sona doğru yapacağım. Ya bu video aslında Instagram'da vardı fakat müzik vardı bir de onda. Ee, bu YouTube telif melif diye <laughs> müzikleri kapatın diye ya da kısın diye benim sesime katlanmak zorundasınız gibi, kusura bakmayın. Hem de anlatmış oluyorum size bildiğim kadarıyla. Şu kulağın oradaki o virajlara dikkat edin. Şu elimin hareketlerine dikkat edin. Sürekli değiştiriyorum elimin hareketlerini çünkü saçın yönüne göre. Böyle yaparken cetvel gibi olmasın yani, o virajları, kavisleri güzel vermeye çalışın. Bak şu, şuradan çıkan saç. O ayrıca o biraz önceki kömürle yaptığım yeri, yani fixlemediğim, gösterdiğim yeri e, sona bırakacağım. Orayı silgiyle yapacağım. Bununla değil. Çünkü orası fixlenmemişti. Ee, hem iki yöntemi görmüş olun, hem ikisi arasındaki farkı da görmüş olun. Hangisini kullanmak isterseniz onu kullanırsınız. Ee, silgiyle hemen hemen aynı görüntüyü verecek. Onun da artısı var. Bunun da artısı var. Bunda da minik minik telleri hızlıca verebilirsin. Taşmış gibi farklı yönde olanları. Bak şu an yapıyorum. Kulağın arkası kısımları. Daha ince, hani kalemi sivrilttikçe daha incecik tel verebilirsin ama silgi de bir yere kadar. Yani ne kadar ucunu keskin yapsan da belli bir çapı oluyor sildiğin yerin. Ama kalem iğne gibi sivri yapabilirsin. Bak şu an kuru boyayla böyle taşırmalar yaptım, siyah tel tel. Biraz daha gerçekçi olsun diye. Yoksa takma saç gibi durur.
Şimdi elimdeki mekanik silgi. Tamam mı? O ucunda beyaz gördüğünüz şey silgi. Ucunu bastırdıkça bu çıkar o silgi. iki nokta üç milimetre Tombow Mono. Mekanik silgi bu. Tamam. Şu anda fixleme yapmadığım yeri, yani sadece kömür sürdüğüm yeri yapıyorum. Diğer fixli yerle bakın kaynaştırıyorum orayı. Arada böyle uçurum bir fark yok. Ama yine de e, siz bir fark görüyorsanız, ben biraz görüyorum ama siz de gördüğünüzü yazın. Hangisi daha iyi sizce? Yorumlarda konuşuruz. Böyle gri bir kağıtta e, hem fix